Evet, merhabalar, kampanyalardan bahsetmeye devam ediyorum. Kampanyalı ürünlerden bir tanesi Tiggo 8 Pro. Omoda'dan bahsetmiştik. Omoda 5'te 200 bin lira seviyesinde indirim var ve bayilerle pazarlıkta bu rakama ulaşabiliyorsunuz. Ulaşamayanlar alternatif bayileri arayacak. Aynı şekilde bu Tiggo 8 modeli için de geçerli. Tiggo 7'de bu kadar indirim yok. Onu da söyleyeyim. Tiggo 8'de de zaten 100 bin liralık bir destek var. 250 bin liraya 12 ay sıfır faiz var. Bu 100 bin liralık destek 150 bin liraya kadar çıkıyor. Yani bakın, Tiggo 8 Pro sanırım Chery ailesindeki en gösterişli ürünlerden bir tanesi. Fiyat fayda anlamında baktığımızda rekabette de ön plana çıkabilecek bir ürün. Tabii ki büyük bir SUV istiyorsanız, çünkü D segmenti SUV oldukça büyük, 7 kişilik bir kapasitesi var. Yine fiyatlanma anlamında dediğim gibi üst pakette de alt pakette de 150 bin liranın hatta biraz daha üzerinde indirim alabiliyorsunuz. Bu da bayiye göre değişiyor ama sorduğum birkaç bayide 150 bin lira seviyesinde indirime ulaştım ve 250 bin liraya da 12 ay sıfır faizi birlikte kullanabiliyorsunuz. Bir de yine bu ay içerisinde olan Chery'nin kampanyası vardı. Kampanyada ne var? Çin seyahati var. Bir de iPhone çekilişi var. Keşke Çinli bir marka olan Chery Amerikan iPhone'u vereceğine Çinli bir telefon hediye etseymiş. Sayıyı 15 değil de 30 yapsaymış demeden edemedim. Yani Çinli bir üretici ne bileyim sanki Çinli bir telefon hediye etse daha mantıklı olurmuş gibi geldi. Peki bu fiyat klasmanında siz hangi aracı tercih edersiniz ya da Tiggo 8 ile ilgili siz bir bayiden fiyatlandırma aldınız mı? Size verilen fiyat nedir? Bu konuda sizlerin de yorumlarınızı merak ediyorum. Aralık kampanyalarına model bazında bu şekilde bakmaya devam edeceğiz. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.